Evet. Yeni balıklarımız geldi. Balığımız var. Ve akvaryumumuzu temizliyoruz. Balığımızı aldık. Minnoş balığımızı.
Çok büyük.
Akvaryumumuzu. Al bakalım yine. Tut bakalım akvaryumu.
Çok büyükmüş.
Sevdin mi?
Evet.
Akvaryumumuzu sevelim.
Buradan düşmesin ya. Aa, çok siyah.
Akvaryumumuzu. Bak bakalım.
İşte bir.
İsmi ne olacak?
Ne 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 ne.
Öyle olmaz, öyle olmaz. Evet, evimizin yeni üyesi de katıldı. Japon balığımızı aldık. Akvaryumumuzu temizleyip içine koyacağız.
Aymış ya. Bu çok ay.
Kaç liraydı dedi?
Ver. Çok ağır. 25 mi?
Evet, beğendiniz mi balığınızı?
Evet, doğal ağacı da süs olarak koyalım.
Öyle olmaz işte. <laughs>
Şaka şaka. Ya koy şuraya.
Evet, oraya koyun.
Soğuk su mu bu?
Evet, şimdi ısını şey yapması lazım.
Abi elinizi sokmayın, o mikrop kapar.
Şimdilik alışması için suyu normal bir suya koyduk. Akvaryumumuz hazırlanana kadar.
Orada duracak.
Akvaryumumuz hazırlanana kadar orada dursun ama havasını açmamız lazım.
Bu ne ya? Hadi gelin.
Bu temizliyorlar babasıyla beraber.
Yok. Ay.
Sen
İsmi ne olsun?
Boncuk olsun.
adam gibi yapayım, ondan sonra çek güzelce.
Boncuk.
Şimdi neyi çekiyor?
Ponçik.
Hazırlığımızı çekiyoruz.
Ponçik.
Ponçik mi olsun? Balığımızın ismi ne olsun?
Ponçik olsun.
Boncuk.
Ne olacak?
Ponçik olmasın yeter.
Ya boncuk.
Tamam, oylama yapacağız.
Maviş maviş.
Boncuk.
Ponçik mavi.
Maviş.
Boncuk.
Maviş maviş.
Ben Ponçik'e oy veriyorum. Ponçik güzel.
Sen mavişe mi ponçiye mi?
Ponçe. Mavi işte oğlum, turuncu balık. O zaman turuncu ol.
Turuncuya maviş mi denir?
Ya bana ne maviş?
Orange de bari. Orange. <laughs> Turuncu balığımıza maviş mi denir? Ponçik güzel bence de. Ben de kızıl, kızıl da fena değil.
Kızıl, kızıl, kızıl. Kızıl.
Kızıl Ponçik.
Kızıl ponçik.
Kızıl Ponçik. Kızıl Ponçik çok güzel bir isim. Kızıl Ponçik.
Kızıl ponçik.
Ne oldu?
Kızıl ponçik, kızıl ponçik.
Sen Ponçik de sen Kızıl da, tamam mı? Herkesin de diyorsun ağlanmaz ama ben size ne kadar güzel şey aldım. Ağlanır mı bunun için?
Ama benim abi yalan ya.
Niye yalan söylesin? Ponçik istemedin mi sen? İsmi Ponçik olmasın mı? Tamam, Ponçik olsun. Kızıl Ponçik olsun.
Ponçik.
Kızıl Ponçik, tamam mı?
<laughs> Ne oldu şimdi? Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Ben sevinin diye getirdim balığı. Ben sevinin diye getirdim, tamam mı? Tamam, ponçik olsun. Tamam, ponçik olsun. Ponçik. Merhaba Ponçik. Nasılsın Ponçik? Ponçik. Ponçik. Değil mi? Tamam, sen kızıl ponçik de biz ponçik kullanacağız sadece, değil mi Deniz abi? Biz ponçik diyeceğiz değil mi anneciğim? Ponçik diyeceğiz biz. Abi kızıl ponçik desin. Biz ponçik diyeceğiz. Bence de başarılı. Ağlama. Bunun için ağlanmaz bak. Ponçik. Ponçik. Akvaryumu kuracağız şimdi.
Oy, bu ne?
Oy. Oh, ponçik.
Birazcık da farklı olsun.
Evet.
Özel his kaynamış.
Şeylerimiz hazırlanıyor.
Buradan yemiyor.
Bak sen göster. Nereyi nereye koysun baba. Gösterin. Nereyi nereye koysun?
Nereye?
Hangisini nereye koysun? Taşları nereye koysun? Evet, hazırlandı. Şimdi su yakacağız.
Burada da böyle bir şey. Bu benim annemin ve anneannemin bana hediyesi.
Yılbaşı hediyesi.
Minik bir balık.
Hem sana hem Deniz Alp'e. Yılbaşı hediyesi size.
Bir bak.
Artık bir evcil hayvanın olduğu için çok mutlu olmalısın. <laughs> Hayvanları beslemek çok iyidir.
Bir tane daha istiyorum.
Ne, balık mı? <laughs>
Bu sefer böcek istiyorum.
Bir tane daha balık olabilir.
Çek.
<laughs> Oo, şimdi su koyuyoruz.
Baba, ben bir tane de böcek istiyorum.
Nasıl bir böcek?
Evet, şimdi su koyuyoruz.
Tahta kurusu olursa içeri kemirir.
Örümcek.
Olur mu?
Olmaz, ben çok korkarım. <laughs> Salyangoz yazlıkta besleyebiliriz.
Salyangoz.
Değil mi? Deniz Alp salyangoz yazlıkta besleyecek mi?
Ama yani salyangoz bir tık sürünüyor. Sen de yavaş.
Sürünüyor mu? Nasıl sürünüyor?
Bak böyle.
Şöyle mi sürünüyor? Orada göremiyorum sizi. Sürünüyor mu? Aa, sürünüyor. Nasıl sürünüyor salyangoz? Salyangoz nasıl sürünüyor? Oo, evet. <laughs> Aynen öyle sürünüyor.
Salyangoz böyle sürünüyormuş.
Evet, gel sularımızı koyalım. Sularımızı koyuyoruz. Anneannemizin hediyesi ve benim hediyem.
Bitti.
Çok heyecanlılar. <laughs>
Bayık bayık bayık.
Balık balık balık, balığımız burada hazırlanıyor. Balığımız burada hazırlanıyor. Değil mi? Evet, babası getiriyor.
Dolduruyoruz ki temizlensin diye.
Şunu aç. Ve şunu da. Şunu açtı. Bunu açtı.
Ne koyacağız bir de biliyor musunuz?
Sadece
Evet, şimdi yerimizi bulduk. Burada koyacağız.
Anne. Anne ben sosis yaptım.
Yılbaşı çiçeğimizi.
Ağzım değil.
Evet, buraya. Burası güzel mi çocuklar yeri?
iyi. Ama biraz daha su lazım.
Diyeyim bir tek yanmıştı.
Evet, onu sonra.
Sosis.
Yeri güzel mi?
Sosis. Pişmiş sosis istiyordum.
Evet.
Diyeyim yandı.
Evet, dilin yandı. Bunu bekleyeceğiz.
Sonra bir tek attım diyeyim ya. Bir tek o sosisi.
Beğendiniz mi yeni? Burası iyi olmuş mu? Güzel mi?
Olmuş.
Tamam.
G.
Hı hı.
Koyacağım işte şimdi.
De.
Bak koyuyor Deniz abi, koyuyor baba içine. Şimdi belli bir süre suya alışması için balığımızın böyle durması lazım. İçindeki suyla beraber alışması için böyle durması lazım.
Bak.
Ama öyle yaparsan bak taşıyor.
Ay.
Tamam.
Taştı.
Evet.
Evet, taştı. Bence ellemeyin. Dursun, birazcık alışsın. İçine boşaltacağız şimdi birazdan. Tamam mı? İsmi ne?
Kızıl ponçik.
İsmi ne? Atma sakın. <laughs> Allah mı? D harfini koymaya çalışıyor. Deniz Alp'in D'sini.
G kaybı G'sini Deniz sağla.
<laughs> G'sini de koyacağız. Atma, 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 atma.
Ay ay ay.
Atma. Yaramaz Deniz Alp.
Deniz Alp G benim G'mi de sakladı.
Gökalp'in de G'sini sakladığı için onu sonra yapacağız. Şimdi evimizin yeni üyesi, hoş geldin. Seni seviyoruz.
Kızıl ponçik.
Teşekkür ederiz bize katıldığın için. Lütfen bizi affet eğer bize aksiliğimiz olursa. Özür dileriz. Seni seviyoruz. Ponçik, kızıl ponçik. Biraz suda bu şekilde beklettikten sonra içini açacağız. Yeni üyemiz. Ve şimdi de hava sistemini babamız yerleştiriyor. Akvaryumumuz kırılıyor. Motorumuz burada. Evet, şimdi birazdan balığımızı koyacağız. Bak. Havasını da görüyor musun Gökalp'cığım?
Aha.
Bunu daha tutturacağız ama.
Nefes alamıyorum.
Evet, balığımızın adı neydi?
Balığımızın açılışını yapıyoruz.
Kızıl ponçik.
Kızıl ponçik.
Kızıl ponçik. Elini indir. Döküyoruz. Bak şimdi dökecek baba. Orada. Bak nasıl kaydı. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Artık suyumuzun içine girdi. Artık bizim balığımız. Artık bizim balığımız oldu.
Hadi nefes al.
Ponçik.
Elinizi neye sokmayın içine sonra.
Hayır ponçik değil, kızıl ponçik.
Kızıl ponçik. Bakın. Kızıl ponçik gördün mü?
Kızıl ponçik mı?
Kızıl ponçik artık bizim balığımız. Kızıl ponçik. Hoş geldin evine kızıl ponçik. Havasını da aç babası. Havamızı da açalım. Kapağımızı da kapatalım. Aa, yeni evine hoş geldin kızıl ponçik. Evet, havamızı da açıyoruz.
Ha, dur bağlama.
İşte havamız da açıldı. Artık balığımız bizimle. Kızıl ponçik merhaba. Hoş geldin evine. Merhaba kızıl ponçik.
Hadi balık şarkısı. Kırmızı balık gölde. Kıvrıla. Neyse hadi sen de. Kırmızı balık gölde.
<laughs>
Kıvrıla kıvrıla. Hadi sen de. Hadi sen de.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Kıvrıla kıvrıla.
Balıkçı Deniz Alp'le Gökalp geliyor.
Orada.
Oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç. Balıkçı Deniz Alp'le Gökalp geliyor. Bu kırmızı balık kaç kaç. Gökalp'le Deniz Alp geliyor.
Sandviç. Peynir. Çilek. Balık.
Evet, balıkları.
Evet.
<laughs>
Tamam.
Evet, balığımız.
Da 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 da.
Yeni balığımız hayırlı uğurlu olsun. Yeni balığımız hayırlı uğurlu olsun ve bu arada o oyuncak değil.
Yeni balıkları hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Ebe.
Ebe.
Evet. Yıkayamaz.
Balık ebe.
Balık ebe.
Yakalayamazsın. Yakalayamazsın. Aa, beni ebeledi. Evet.
<laughs> Ebe.
Ebe. Ebe.
<laughs> Kafasına vurulur mu?
Evet. Ebe. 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 Ebe.
Hadi bakalım. Evet, balığımız geldi.
Ebe. Ebe. Sen yap.
Hoşçakalın. Biz ebelemecilik oynuyoruz.
Evet. Ya sen yap. Hı?
<laughs> Evet, bunlar ebelemecilik oynamaya başladı. Biz de balığımızla güzel zaman geçireceğiz.